Ey rahmeti sonsuz Rabbimiz! Rahmetini üzerimize yağdır. Maddi ve manevi kuraklıklara bizi terk etme. Öylesine hayır, ümit, şevk, çalışkanlık, hoşgörü ve muhabbet ver ki kötülük, karamsarlık, tembellik, düşmanlık ve kıskançlığı alıp götürsün. Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi bireysel ve toplumsal ahlakımızı da güzelleştir. Senden hayatın da ölümün de hayırlısını ve temizini diliyorum. Hayırla yaşamayı ve huzuruna öylece varmayı nasip et. Bunamaktan ve ibadetlerimi yerine getirememekten, bakıma muhtaç olacak bir yaşlılıktan, sürekli hastalıktan ve ölümü isteyecek durumlara düşmekten sana sığınıyorum. Tüm iyilikler, hayırlar ve güzellikler sendendir. Senin hidayetin, yardımın ve rahmetinle gerçekleşir. Nasip ettiğin her hayır ve güzellik, yönlendirdiğin her doğru fikir, söz, davranış ve salih amel için sana hamdolsun. Tut elimden, beni bırakma, düşersem de kaldır, eğrilirsem doğrult Allah'ım. Bizi peygamberinin izinden ve yolundan ayırma, tebliğ ettiği hakikatlere gönülden uyanlardan eyle. Gurura ve kibre kapılıp peygamberi ve onun getirdiği, tebliğ ettiği yolu terk etmekten ve sünnetine yüz çevirmekten alıkoy. Kusurları örten ve bağışlayan Settar Rabbimiz, kusurum, günahım, hatam ve eksiğim çoktur. Senin rahmetin ve koruman olmasa daha çok yanlışım olur. Kendime ve başkalarına haksızlık ederim. Kusurlarımı ve eksiklerimi görmeyip kendimi temize çıkarmaktan sana sığınırım. Bildiğim ve bilmediğim, hatırladığım ve unuttuğum tüm kusurlarımı ört ve bağışla. Bilerek kötülük etmekten, kötülüğe sebep olmaktan, kötülere ve kötülüğe destek ve taraftar olmaktan sana sığınırım. İyi ile kötüyü ayırt edecek ilim, hikmet ve basiret ver. İyiye ve iyiliğe çıkar yollarımı. İyiyi söyleyecek ve yaşayacak cesaret, kötülükten uzak durmamı sağlayacak irade dilerim. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle Allah'ım. Amin.